Ben geldim, lütfettim. Hepinizin ham yapacağım. Ben ne dersem siz onu yapacaksınız. Benim sözümden çıkmayacaksınız. En büyük benim. Ben hepinizin ham yaparım. Çekilirim, çekilirim, gelirim, gelirim. Ham yaparım. Ha, ben sizin ta ham, ham yaparım sizi. Ha, beni alkışlayacaksınız. Sizler benim kölelerimsiniz. Alkışlayın bakayım. Kes yeter. Gülün. Kes. Şimdi de oynayın bakalım. Ya siz manyak mısınız? İnsan durup dururken oynar mı? Ne şahsiyetsiz şeylersiniz. Sizi ham yaparım. Tükürürüm, kusarım üstünüze. Kimse bana bir şey yapamaz. Sıçtırtırım sizi. Sıçtırtayım mı? Sıç, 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 sıç. Sıçtırttım sizi!
Senden nefret ediyorum Okan Bayülgen.
Japon. Kendini şarkıcı zanneden şey. Zaten bu memlekette bir iki kişinin dışında şarkıcı mı var? Ben bu Japon'a her şeyi söylüyorum, o bana cevap bile veremiyor.
Okan Bayülgen, senden nefret ediyorum. Sen bana sataşıyorsun, ben sana cevap bile vermiyorum. Çatladın hırsından.
Allah kahretsin seni böcek. Ben varken sen kim oluyorsun? Hepinizi bir bir yok edeceğim. Burada alkışlayın beni, göklere çıkarın, ayaklarıma kapanın, yoksa sizi ham yaparım. Neler yapıyorum görüyorsunuz değil mi? Daha payınızı almadınız. Yatarsanız tek tek rüyalarınıza girer, hepinizi ham yaparım. Canset çocuğum, konuğumu çağır.
Gecelerimizi şampanyayla uykusuz bırakan, Türkiye'ye ham yapan televizyon çocuğu devam ediyor. Çocuğumuzun konuğu Cem Yılmaz.
He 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 he! Hepinizin ham yaparım. Hoş geldin çocuğum. Hoş bulduk ya. Nereden geldin çocuğum? Kapıdan. Sen bize ne yapacaksın? Ben altıma yapacağım.
<laughs> Çok güldün sen ya. Açık başlı olan sen ya. Herife bak yumurta gibi. Senden yumurtaları tokuşturalım bakalım. Hangimiz rafadan sakatız? Benden başkasına gülmeyin, hepinizin ham yaparım. Nasıl gidiyor sitcom? E, sitcom? Sitret ya. Senin seviyene çıkabiliyor mu seyirci çocuğum? Seni anlıyor mu? Kimsenin seviyeme çıkmasına müsaade etmiyorum. Seviyemde yalnızım. Abi sen gülme ya. İki telefon alacağım şimdi. Birini sen harcarsın, birini ben. Alo, kimsin canım?
İyi akşamlar diliyorum.
Sana ne çocuğum? Bak senin ham, ham yaparım. Adın ne bakayım?
Nuriye.
<laughs> İsme bak abi. Sütlü Nuriye mi?
Efendim niçin ismimle alay ediyorsunuz?
Sus bakayım, cevap verme çocuğum. Şimdi seni sıçtırtırım. Soyadın ne bakayım senin? Eğer soyadını, soyunu, sopunu beğenirsem sana bir soru sordurtacağım. Senin ham yapacağım.
Soyadım Günlük. Nuriye Günlük.
Yumurta mısın kızım sen? Günlük Nuriye. Senin geri zekalı baban sana bula bula bu ismi mi bulmuş? Kızım sen ne salak şeysin yahu. Bizi arayacağına Levent Kırca'nın programını seyredip yatsana. Seni ham yaparım.
Ama Okan Bey neden babamla ve de ismimle alay ediyorsunuz?
Sus! Sus! Seni şimdi sı sıçtırtırırım. Şıptırtıyorum. Sıç, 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 sıçtırttım seni, ham yaptım. Nasıl dalga geçiyorum insanlarla. Bir telefon daha alıyorum. Aldım. Adın? Adın diyorum. Sıçtırtma.
Efendim bir şey söyleyeceksiniz diye adımı söylemeye korkuyorum.
Korkma, bir şey söylemeyeceğim yavrucuğum. Senin ta ham yapacağım.
Adım Korkmaz Yürür.
Hadi yürü bakalım, korkmaz. Yaylan.
Cem Bey'e bir sorum olacak.
Sor canım.
Abi sen çok gülüyorsun ya.
Efendim sizin sakalınız neden öyle? Yani kafanızı neden usturaya vurduruyorsunuz?
Kardeş sana ne ya? Şıftırtsana lan. Sış, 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 sıçtırttım seni. Ham yaptım. Peki sen o zaman bize bir şey yap ama komik olsun. Ben ne yaparsam yapayım sen parmaklarını yersin. Ya parmaklarım biterse çocuğum? O zaman bir parmak da benden yersin. Abi sen gülme ya. Ben yumurta pişireceğim. Kendi yumurtamı. Ben de bir telefon daha alayım, birini daha benzeteyim. Alay edilecek çok insan var memlekette. <clears throat> Alo, konuş çocuğum.
Okan Bey, hayırlı akşamlar.
Sana ne çocuğum? Kendini tanıt yoksa senin ham yaparım.
Efendim ben bir kızım.
Hala kız mısın çocuğum?
Şu anda yalnızım, yani odamda.
İstersen geleyim. Ben çok iyiyim. Dergilerde görmüyor musun yavrucuğum? Ağzımda pro, belden yukarım çıplak dumanlı fotoğraflar çektiriyorum.
Efendim adım Arzum.
Beni mi arzuluyorsun çocuğum?
Efendim neden böyle yapıyorsunuz?
Daha bir şey yapmadım. Bir yaparsam ayağa kalkamazsın. Gecenin bir vakti beni arıyorsun, programımı arıyorsun ve bana neden böyle yapıyorsunuz diyorsun. Sen geri zekalı mısın? Bu geri zekalılık sana ailenden mi geçiyor? Yoksa sen bizzat mı geri zekalısın? Söyle, sıçtırttı mı sen ha? Sıçtırttı mı abi? Senin ta ham yaparım.
Ama efendim lütfen beni dinler misiniz?
Arzum, neden kendini azarlattırıyorsun kızım?
Onun için değil baba.
Ne için kızım? Yıllarca itildik, kakıldık senin için. Senin okuyabilmen için onun bunun ağız kokusunu çektik. Sen çekmeyesin diye. Adam yerine konmadık, sen kon diye. Bizi aşağıladılar, biz senin için katlandık. Ezildik, sen ezilmeyesin diye. Bizim canımız pahasına sana emanet ettiğimize sahip ol. Neden sustun çocuğum?